Hayır Raşi. Buna sebep olan kaza değil. Gopi gelinin kabul edilemez ihmaliydi. Bu kadar dikkatsiz olmasaydı Mira kızımız sonsuza dek aramızda olmaya devam edecekti. Gözümüzün bebeği. Bu hayattaki en değerli varlığımız. Sen bize hayatımızın en tarifsiz acısını yaşattın. Gopi hepimize en büyük kaybı yaşattın. Duyuyor musun beni Gopi gelin?
Saath nibhaana Saathiya.